Türkiye Adalet Akademisi'nin yenilenen ve güçlenen yapısı ile birlikte eğitim çalışmalarına ve hukuk kültürüne katkı sağlamak amacıyla Kanuni Kütüphanesi kurulmuştur. Kanuni Kütüphanesi 1890 metrekare kullanım alanına sahip olup aynı anda 250 kişiye çalışma imkanı sunmaktadır. Kütüphanede ödünç iade bankosu, 7/24 çalışma alanı, elektronik kaynakları araştırıp kullanmak için 15 adet bilgisayarın yer aldığı bilgisayar salonu, Türkiye Adalet Akademisi Yayınları Satış Bürosu ve kafeterya bulunmaktadır. Kütüphanede ayrıca Kanuni Kütüphanesi koleksiyonu, çalışma alanları ve grup çalışma odaları da yer almaktadır. Kütüphanede SirsiDynix Symphony otomasyon programı kullanılmaktadır. Kataloglama, ödünç iade, kullanıcı kaydı, rezerv, sayım gibi işlemler bu programla yapılmaktadır. Kütüphane kaynakları Dewey sınıflandırma sistemine göre tasnif edilmektedir. Kanuni Kütüphanesi'nin koleksiyonunda Türkiye Adalet Akademisi Yayınları Koleksiyonu, İnsan Hakları Koleksiyonu, Mustafa Artuç Hatıra Koleksiyonu, Atatürk Kültür, Dil ve Tarih Yüksek Kurumu Koleksiyonu, Genel Koleksiyon bulunmaktadır. Hukuk konulu yayınların çoğunlukta olduğu koleksiyonda edebiyat, felsefe, psikoloji, din, toplum bilimleri, dil, dil bilim, teknoloji, sanat ve tarih konulu 35.000 kaynak bulunmaktadır. Kaynak sayısının 60 bine ulaştırılması hedeflenmektedir. Kanuni Kütüphanesi bünyesinde elektronik kaynaklar içinde altyapı oluşturulmuştur. Bu kapsamda Turkademi, Jurix, Lexpera ve Hein Online veri tabanlarına abone olunmuştur. Kanuni Kütüphanesi, Türkiye Adalet Akademisi'nin eğitim çalışmalarına ve hukuk kültürüne katkıda bulunacak önemli bir eserdir. Kütüphane, hukuk ve adalet alanını ilgilendiren mevzuat, mahkeme kararları, belgeler ve yayınlara erişimi kolaylaştırarak hakim, savcı adaylarının ve hukukçuların bilgi ve becerilerini geliştirmelerine katkı sağlayacaktır.